Eteğinde uçan güvercinlerin, dillerde türkülerin diyar diyar dolaştığı, bereketin ve karşılıksız iyiliğin şehri, efsaneler şehri Ağrı. Burası güneşin doğduğu zirvenin, güneşi hiç kaybetmeyen zirveye ulaştığı yer. Dillerin asırlardır bir efsaneyi fısıldadığı, yaşamın bir kez daha yeşerdiği yer. Tatmadığını tattığın, sofralara bereket kattığın yer. Sanatın hünerli ellerle buluştuğu, zanaatin gerçek zanaatkarına aşkla kavuştuğu yer. Dillerde türkü, gönüllerde öykü olduğun yer. Gel de şöyle bir bak en yüksekten Anadolu'ya, ölümsüz tarihine tanıklık ettiğin yer. İnsanıyla, sporuyla, sporcusuyla birlikte yükselen bu kültürün nesilden nesle aktarıldığı yer. Başarının sırrını keşfetmek için gece gündüz çalışanların, sporun barış, dostluk ve kardeşlik olduğunu çok iyi bilenlerin olduğu yer. Sporun geleceğine yön veren, ufka umutla bakan gençlerin var olduğu yer. Burası spor sevgisinin zirveye tırmandığı yer. Gökyüzüne doğru yürüyen uçsuz bucaksız yeryüzünün şehri. Burası efsaneler şehri Ağrı.